beş tane kaldı. Şunu da kesince. Beyler şimdi mavi ülkeye gidip görevi bitirelim artık. Ondan sonra da yetmiş altı levellikle altmış bir levelli evlendirelim. Görev bitti. Hadi bakalım mavi ülkeye. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber gene Metin iki Türk'teyiz. Şu an saat üç buçuk, şimdi girebildim oyuna. Her neyse şöyle oldu. Ben yaklaşık YouTube'da bütün hatalara baktım. Game Guard mı diyorsunuz, Game Guard mı, her neyse. Bunun hatalarına baktım YouTube'da. Önüne gelen saçma saçma şeyler yapmış. Hiçbiri de doğru değil. Bir tanesi görev yöneticisini açmaya çalışmış. Ama başaramıyor. Sadece orada videoyu kesmiş, başka bir şey eklemiş sonuna. Açıldığı yere eklemiş. Büyük bir ihtimalle başka bir zaman çekmişler onu da. Yani iki videoyu bir ana birleştirmiş. Yani çünkü görev yöneticisinde yok öyle bir şey, isim tarzı bir şey. Ben de direkt çözümü buldum. Saat o bu arada C bir'deyiz herhalde. Evet, C bir'de unutmuşuz. Şöyle ismi kapatayım yoksa direkt bir dakika, market ismi tamam, o da kapalı. Ben Metin ikinin Türk'ün dosyasına girdim. Direkt orada bir dosya vardı. Dosyayı sildim, direkt oyunu açtı. İsteyen varsa bunun videosunu yaparım. Zaten kolay. otuz saniyemi almadı. otuz saniye düşün. Adam yedi dakikalık video yapmış. Çözüm dediğin şey direkt anlatırsın, geçer gidersin. Konuyu uzatmana gerek yok çözümde. Her neyse. Görev bitti zaten. Şöyle ben bir göstereyim. Yaşlı kadının yüzüğü nerede? Her neyse zaten bitti. Daha demin bir tane vardı. Şimdi ise görevi verdik ve söz yüzüğünü aldık. Güzel. Şimdi beyler şöyle bir açıklama yapayım. Diğer bölümde yaklaşık altı kişi, aslında diğer bölüm değil. Diğer bölümde şey yapmıştım. Söz yüzüğü yapmıştık ama yorum yazmadılar. Önceki bölümde gene bir T dedik ya videonun başına, bir de artı dokuz elli mavi çelik arama videosunda altı kişi yorum yapmış. Demiş ki sen mavi çelik arayacağına biraz git biraz mantıklı düşün. Artı dokuz siyah çelik bul demiş. Kardeşim mantıklı düşüneyim. İstediğim mavi çeliğin efsunlara bir buçuk A H P'si var. Saldırı değeri var otuz. H P absorbesi var yüzde beşten fazla herhalde. Yakın dövüş var, bu da yüzde altıdan fazla. Efsunlara bu üç yüz elli M artı dört taşlı. beş efsun. Bak üç yüz elli M. Ucuz. Artı dokuz siyah çelik o kadar çok ucuz ki iki yüz M yüz M. altı yüz elli. altı yüz elli M abi. Şimdi siz biraz mantıklı düşünün. Mavi çelik üç yüz elli M, siyah çelik altı yüz elli. Ama efsunlar istediğim gibi değil. Bak. Bunda saldırı değeri var on beş. Bir de kılıç savunması on getirmiş o. O yüzden sekiz yüz M. Bir de iki K'lı. Bu efsunda bir buçuk A olsa, saldırı otuz olsa, yakın dövüş altı, H P absorbe olsa bu sekiz yüz M'i bile geçer. Beyler bir de şu var ya, altı yüz M nerede, üç yüz elli M nerede? Siz biraz mantıklı düşünün, ona göre yapın, yorum yapın. Belki Avrasya serverinde oynamıyorsun. Ama ben Avrasya serverinde oynuyorum.
Belki başka serverlerde ucuz ol-, olabilir ama Avrasya'da pahalı. Artı dokuz siyah çelik. Tamam, ucuzlar var. Onlar da dandik efsunlu. Ben ona efsun atmayı mı deneyeceğim? Gelmezse. Artı altıya bak abi. yüz seksen beşe. Güzel getirmiş efsun da H P'si yok işte. Değer etmez bu yüzden. Yani demek istediğim şey şu. Siyah çelik aldığım zaman acayip derece çok fazla kazığa girerim. iki yüz em üç yüz em zararda olurum. Çok kötü olur. Diğer türlü mavi çeliği direkt alacağım artı sıfırı. Tamam, bitti. Levelim arttıkça da onu basacağım artı dokuza kadar. Yani olay bu. Bir de şöyle bir yorum yapıyorlar. Beyler cidden bundan yapmayın. Artık bu olaydan cidden harbiden de bıktım diyebilirim. Beyler her video gidiyorlar, her hep aynı şeyi yapıyorsun diyorlar. Kardeşim ne alakası var? Herkes aynısını yapıyor. Metin iki Türk'te ne yaparsın biliyor musun? Efsun atarsın, oyuna para çekersin, efsun alırsın Nesne Market'ten. İşte kutsama küresi bir şey yaparsın, artı dokuz item basarsın, ticaret yaparsın, metin kesersin, farm yaparsın, sohbet edersin. Metin iki Türk'te bunun gibi şeyler yaparsın. Hep aynı şeyler. Point Blank, sonra C S G O, sonra G T A beş, sonra ne var? Zula, Wolf Team, bunlar da hep aynı şey. Metin iki Türk de aynı şey, aynısı. Kasıyorsun, uğraşıyorsun, efsun atıyorsun, artı basıyorsun, item yapıyorsun. Bunları videoda gösteriyorsun göstermek istiyorsan. Ben de bir günde ne yaparsam sizlere onu gösteriyorum. Zaten biliyorsunuz bir buçuk haftadır farm videosu attım. Sonunda ne oldu? Güzel bir video yaptım ben de. Sağ olsun izlenenler oldu. Bayağı bir kişi izledi videoyu. E yani bunun gibi düşünün yani. Yani boşa videoyu yazmayın hep aynı şeyi yapıyorsun diye. Zaten Metin iki bu. Ne diyeyim? Bir T bitirirsin, gene bir T kasarsın, gene bir T videosu olur. Bunu sadece ben mi yapıyorum? Yani ne diyeyim? Sadece böyle bir açıklama yapayım. Emre söylemişken de şöyle pazarlara bakıyorum kaçamak filan. Ondan sonra direkt çöle gideceğim. altmış birlerle alıp ama ilk önce, ilk önce yetmiş altılığa girip şamanla birlikte evlendireceğim onları. Ondan sonra bu çarla çölde, vadide veya da pardon vadide değil çölde, bakrada metin keseceğim. Aynen. Çünkü yetmiş altılardan şu anda bıktım. Tamam çarım yüksek. Güzel şeyler bekliyorsunuz ama itemleri dandik.
Şöyle bir hemen evlenmek istiyorum'a tıklayalım. Sonra onun ismini yazalım. Bunda da hemen şöyle evet diyelim. Gördüğünüz gibi nikah yüzüğü oldu. Bunda da direkt evet hazırız, başlayabiliriz. Güzel. Otomatik ben şimdi onlar başladı. Biz direkt nikah odasına geri dön. Tamam. Savaşçı gitsin. Zaten onunla beraber şaman da girdi içeri. Çünkü evli. Şöyle bir yanına gidelim de. İtemi çıkar. Zaten bundan sonra smoking lazım olmayacak. Tamam. Şaman da geldi. Tıklayalım buna. Evlilik izini. Direkt onun ismini yazıyoruz tekrardan. Şaman'da da evet diyoruz.
Bunda ise tamam. Buna tıklıyoruz tekrardan. Gece veya da tamam, gece olmadı herhalde. Çünkü ayarlar var. Nikah töreni bitirmeyeceğim. Dans etsinler mi ya? Şöyle bir dans edelim ya. Yok bu değil, bu değil. Dans edelim, dans. Oo işte budur. Kadında ne hareketler varmış şamanda? Pek güzel değil. Aynen. Pek güzel değil. Gelini çıkar. Başka bir şey var mı? üçe tıklayalım. Evet, buraları müzik efekti eklemek isterdim ama yani buna uygun bir dans müzik türü yok yani. Abi bu ne biçim dans? Ben buna ne ekleyeceğim şimdi müzik olarak? Kol bastı mı? Tamam bırak bırak, vazgeçtim bırak. Tamam bırak, bitir. Şu savaşçıya geçecek. Tıkla şuna. Direkt bitir diyoruz. Evet diyoruz. Şimdi şamana. Bunda da buna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Evet diyoruz. Oldu mu? Olması lazım ya. Bir dakika dur, yanlış. Nikah töreni bitir. Tamam işte. Bitir. He tamam, burada evliliği devam ettirmek istiyor musunuz? Evet veya da hayır. De, hayır kardeşim. Şimdi savaşçıya. Yanlış tıkladım, kusura bakmayın. Tamam. Bu kadar beyler. En azından bu çarı da aradan çıkarmış oldum. Gördüğünüz gibi ikisi de artık evli. Artık ben o su üçlü elliye geçeyim. Çünkü e, Doyun Paper'e gitmek istemiyorum. Orada metin kesmeyeceğim. Başka bir yerde kesmek istiyorum. Para kasacağız gene. Aynen öyle. on bir bin yüz doksan dört. Siyah çeliği satasım var ya. Veya da kalsın ya. Bunu artı dokuza basmayı denesim mi? Denesem mi ya? Çünkü kılıç çiftel on beş ya. Kılıç savunması on beş ya. Artı dokuza deneyesim var. Ama sonra.
Biliyorsunuz ki bir buçuk gündür kapalı. Bilmiyorum merkezde kapalı mı açık mıydı? Ben de kapalıydı ama ben diğer bir yandan oyuna da giremiyordum. Çünkü hata vardı. YouTube'da o kadar video izledim. Hiçbiri de doğru değil bana göre. Hatta birkaç tanesini de izledim. Dikkatli baktığınız zaman hatayı düzeltmiş orada. Orayı göstermemiş düzelttiği yeri. Direkt oyunun açıldığı yeri gösteriyor. yedi dakika boyunca hep oyunu tekrar açmasını denedi. Zaman kaybı. Sadece bir tane dosya var, dosyayı siliyorsunuz, oyun açılıyor, bu kadar. Ben de onu kendim öğrendim. Kafama göre Metin ikinin içindeki bir dosyayı sildim. Bir daha açtım oyunu, bir baktım açılıyor. Ben de devam ettim. yetmiş altı level'e giremiyorum şu an. O çarda kardeşim var. Ee, zırh falan bakıyor o çara. Yani doyum huvan zaten dolu. Metin kesiyor orada pasobi. Art dokuz zehir kılıcı var. elli dört ortlu. yedi buçuk K mı ne vuruyorum Metin'e diyor. Peti de yüksek. Leveli de yüksek yetmiş beş. Peti zaten levelinin <laughs> aynısı. Zaten peti yetmiş levellik mi ne? yedi nokta kritik tarzı bir şeyler de vuruyorum dedi. Bu arada ismini bilmiyorum, unuttum, kusura bakmasın çünkü aradan bir saat geçti. Sadece buradan selam söylemek istiyorum ona da.
Zaten art dokuz yer elli dört ortu deyince zaten hatırlamıştır. elli dört mü elli iki mi ne öyle bir şeydi. Art dört taşlı. Metin kese kese para kasa kasa konuşa sohbet tarzı bir şey dedi. Hadi bakalım. Buradan bir başlayacağım. Kırmızı ülkeye kadar gideceğim. İlk kıskançlık metini bulduk. Şurada bir tane daha buldum şansa. Şunu bir keselim de. Biliyorsunuz ben metin kestikçe pek fazla konuşmam. Sadece B K'ları söylüyorum. Şimşek çağırma. Bu da zaten büyülü keskinlik kalsın kenarda. Abi neden hiç düzgün B K çıkmaz ki? Daha demin ne güzel kestim. Bir tane şaman, e, bir tane şaman taşı çıktı artık. Bir tane soğutma taşı çıktı. Bir tane büyülü keskinlik. Bunda ise çölde kestim. Gölge metiniyle, pardon ruh metiniyle. Ruh mu gölge miydi? Pek bilmiyorum ama bir tane de şey kestim. Dayanıklılık metini kesmiştim. Ondan çıktı. Art dört taşların ikisi de. Yani kısacası tek tek çıktı. İki, dayanıklılık taşlarının iki tane art dört taş çıkmadı. Güzel ya. Şu çarı otuz beş yaptığım zaman, atı aldığım zaman, bir de itemleri sağlam yaptığım zaman belki bir buçuk K'yı bile geçebilir veya da gelebilir. Sihir taşı artı üç işime yaramaz. Daha nerede çıktı? Oha. Ciddi misin? Abi ciddi misin? Şimdi al hepsini. Al al dur. kırk yedi levellik geldi. Hadi abi alsana şu B K'ya. Şu B K için neler uğraşıyoruz ya. Al şunu. Bak. Ne çıktı? Büyülü zırh. Bunun için miydi lan o kadar? Hava kılıcı çık. Tamam dört tane var ama beş tane olsun. Bakra'yı gitgide sevmeye başladım ama fazla alışmamak gerek. Yoksa hep burada <laughs> metin keserim. Şimdi Abonos küpe çıkmış, beceri kitabı. Alsana şunu. Ne çıktı? Hava kılıcı. İşte budur. İşte budur. beş tane oldu. Ne bu? Kanama, saldırı direnci dört. İşime yaramaz. Ama artı basmak için işime yarar. Şu bir kere site eldiveni alasım var ya. Cidden <laughs> alasım var abi. Bıktım ya bu eldivenden. Tak çıkar, tak çıkar, tak çıkar. Büyülü zırh. Abi hep büyülü zırh çıkıyor ya. dört tane oldu. Değil mi? Yok üç tane olmuş. Pardon. Bakra'da her yer metin abi. Her yer. Şuradan yaklaşık bir saat sonra her yerde metin var. Bir saat sonra hiçbir yerde metin olmayacak. Çünkü binek eventi var. B K'yı göstermeyi unuttum, dur. Şimşek pençesi at. E T P çıktı, dur. Dur.
otuz üç levelde seviyorum ya. Çarı otuz beş yapasım yok. Kılıç çevirme güzel. Çünkü bir sürü item çıkıyor ya, güzel oluyor. Ama diğer bir yandan otuz beş yaptığım zaman da en azından atak da artmış olacak. Bir sürü kişi bana soru soruyor. Bir kez de ben size sorayım. otuz üç levellik mi daha güzel, otuz beş levellik mi? Atak daha çok mu olsun yoksa item düşmek daha mı çok olsun? Yorum yazarsanız sevinirim. Hep siz bana soruyu soruyorsunuz. Bir kez de ben size sorayım. Bakalım otuz üç levellik mi daha iyi, otuz beş mi? otuz beş levelken atak daha çok, otuz üç levelken item daha çok çıkıyor. Ki iki tane eldiven kullanırsın o farklı. Bazıları normal eldiven, bir de site eldiveni kullanıyor. Bu yüzden iki tane eldiven takıyor bazı kişiler. Eldiven. Hadi bakalım siyah metinden. Oha. Bayağı bir güzel itemler çıktı. Tamam. Sağ taşı artı üç güzel. B K üç yönü kesme güzel. Bazen dandik B K'lar çıkıyor siyah metinden. Şöyle çölde metin kese kese kırmızıya gideyim diyorum da kırmızı hangisi? Şöyle bir bakalım. Yok şu. Evet, kırmızı bu. Jayank. Bu sarı bayrağınki, bu kırmızınki. Zaten biliyorsunuz. Dayanıklılık metini kesiyoruz. Şu an bu çarda ikinci oluyor bu. Tabi bayağı bir pot gitti. Tamam, beceri kitabını al, şunu al. Ne çıkmış? Büyü çözme. Kalsın. Para eder. Kırmızı ülkedeki ilk metin, hadi bakalım. İlk metine ne çıkacakmış? Unutkanlık kitap güzel. Diğer bir yandan beceri kitabı ne çıktı? Ruh vuruşu ve hamle güzel. Söyleyemedim, hamle çıktı. İkinci metin herhalde üç. Bilmiyorum. Üst üste bir tane, üst üste bir sürü C H atınca unuttum. Ateşli ok çıktı. Kırmızı ülke her yer metin ama E T P çıkmıyor. B K'da çıkmıyor. Aa, bir tane daha bulduk. Her yer metin abi. Şu an bu dördüncü metin. Dördüncü karanlık metin. Kırmızı ülkede daha doğrusu. Şu an toplam kaçıncı hiçbir fikrim yok. Beceri kitabı. Çivit kurt ruhu güzel. Satıl, zor satılıyor ama en azından para ediyor. Hadi abi düzgün bir B K çık ya. Düzgün bir B K. Kıvılcım vuruşu. Para etmiyor. Satılmıyor ki abi. Satılmıyor. O kadar kişi yoruma yazıyor neden atıyorsun satılıyor diye. Satılmıyor kardeşim. Ateş vuruşu mesela. Gitmiyor bir türlü. Hala da duruyor şu an. Bir haftayı bile geçti. Bir buçuk, bir buçuk hafta olacak.
Siyah metin. Hadi bakalım. Çık. B K çıkmıyor. Abi bu siyah metine neden B K çıkmıyor ya? otuz üç levelim. Eldivene takılı. Biraz daha geç mi takacağım anlamadım ki. Ateş aleti. Kalsın. Abi metin kırmızı da zor çıkmaya başladı ya. Ne çıktı abi? Ekranı görmüyorum. Belim ağrıdı çünkü. Yüksek saldırı. Boş ver, at gitsin. Ekranı görmüyorum beyler, kusura bakmayın. O yüzden böyle dakika bir diklenmem gerekiyor. Benim de belim ağrıdı, geri doğru yaslanıyorum. Bazen yeşil ejderha fasulyesi çıkıyor derken çıkmadı. Bazen çıkıyor. Beyler kırmızıda o kadar metin kestim. Şu an bilmiyorum, herhalde onu geçiyor. E T P bir tane çıktı anca. Bir daha çıkmadı. Büyü çözme. Sarı ülkeye mi gitsek ya? Kırmızı ülke herhalde küstü. Anlamadım ki abi, baksana çıkmıyor. Bir tane çıktı. Burada da metin kaynıyor ama zor B K çıkıyor. Abi böyle bir şans olmaz. Oha. dört metin. Yukarıda kıskançlık. Burada siyah. Karanlık. Gene siyah. Oha. Şans dedim böyle olur abi. dört tane metin. Kırmızı ülkeyi bu yüzden seviyorum işte. Her yer metin. Bir dakika dur. Çıkmayacak. Çıkmayacak dedim. Abi ya. Siyah metinleri bu yüzden sevmiyorum. Karanlık metin. Ne çıktı? Kurt atlayışı. Bir kez de düzgün B K çıksa. Beyler unuttum. Siyah metinden B K çıktı. Güçlü beden o da. Kusura bakmayın. Çünkü metin hıp hızlı kestiği için siyah metini pat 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 direkt gitti. Eldiveni bile takamadım zaten. Burada metin güzel çıkıyor ama E T P çıkmıyor abi. Mavi ülke tekrar geri döneceğiz herhalde. Aha bu sefer yüzde yüz eminim ki çıkacak. Daha demin eldivensiz çıktım bak. Tamam güzel. Ne verdi bu sefer? Büyülü zırh. Kaç oldu? on bin sekiz yüz kırk bir. Az kaldı ya. Bir bin iki yüzden sonra direkt kahraman. Sonra bir de yetmiş altı level linki de on bir bin mine. Yok lan. Evet öyle evet. bin iki yüz tane lazım. Beyler bu sefer E T P çıkmaya başladı ya. Tam sarı ülkeye gidecektim. Yaklaşık şu an üçüncü E T P yerde duruyor. İnsan o kadar çok metin kesiyor ki ne söyleyeceğini unutuyor. Ne çıktı? Şimşek atma.
Hava bitmiş. Güzel. Birincisi, ikincisi ve kor oldu mu? Kaç tane? iki, dört, altı, yedi, tamam. B K ne çıktı? Hızlı saldırı. Bıktım ya bundan. Güzel. Ne çıktı? Zehirli ok. Yok, o bana lazım olmaz. Artı üç büyü bozma taşı. Ya ben bunu hep kesiyorum ya. Çünkü bazen fasulye çıkıyor diyecektim, E T P çıktı. O neydi lan? Bizim kedi korkudan atladı. Ne çıktı? Beceri kitabı, E T P güzel. Hadi lan kor olsana. İşte bu. E T, ne çıktı? Ejderha yardımı. Güzel. Şöyle geç. Şöyle geç. Pamuk bir dakika dur. Kırmızı ülkeden çıktım. Ee, sadece zaten siz sadece metin kestiğim yerleri gördünüz. Kısacası B K düşen yerleri gördünüz. Kırmızı ülkede bir sürü metin var ama B K çıkmıyor. Eldiveni taktığım halde. Bir de E T P de çıkmıyor. Ben de oradan çıktım derken çöl haydut'u vurdu. Neden gelip vurdun la? Her neyse. Dönüşüm küresi çıkmış. Alırız onu birazdan. Şunu bir keselim de. Ulan çöl haydut seni ben hiç sevmedim ha. Seni keseceğim ben. Gıcık olsun diye keseceğim seni. Hı, öldüler. Var mı lazım olan bir şey? Yok. B K olarak ne çıkmış? Kılıç çemberi, at gitsin. Bu neymiş? Elit Ork. Kalsın. Dayanıklılık metini tekrardan bulduk derken kaçla kaç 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 kaç. Ulan kaçsana. Ya bazen şu olayı hiç sevmiyorum ya. Yaratıklar geliyor vuruyor sana abi. Durmaz senin dibinde, sıkışmaz. Tam öleceğin zaman geliyor geliyor dibine kalıyor. Sıkışıyor daha doğrusu. Hadi patla. Abi otuz üç liralıkken ne metinleri kesiyoruz ya. Ne çıktı bu? Saldırı değeri üç. B K ejderha yardımı kalsın. Şamana gider. Sen de git. Sen de daha doğrusu bu kaçıncı? Altıncı mı oluyor? Yedinci mi oluyor? Pek bilmiyorum. Sayamadım daha doğrusu. O kadar E P'li item çıkıyor ki. Beyler şans dediğim böyle olur. Kardeşim şuna bak. Bak dur. İşte şans dediğim böyle olur abi. Şuna bak. İki tane metin yan yana.
Şöyle eldiveni takayım da. Süresi gitsin, sıkıntı yok. Zaten yetmiş altı levellikle düşürürüz. Bakalım ikisinden tekinden çıkacak mı? Şu an elli beş dakika geçti. Siyahta çıkmadı. Kıskançlıkta. elli beş dakikadır metin kesiyorum ama bir tane bile mühür çıkmadı abi. Kısaca sertifikada var ya o. Bir türlü çıkmak bilmiyor abi. Hadi bakalım kıskançlıkta. Bunda çıktı mı? Görmüyorum ki şu an. Beceri kitabını al. Bundakini de al. Çıkmamış. Abi iki tane yan yana metin, güzelim metinde çıksaydı ya. Öfke, kurt nefesi. Ayıp oldu ha. Şimdi ne güzel şans yakaladım ama yok. Çok güzel ya, iki tane metin yan yana. Oo, bir tane daha. Çıkarta çıkarta anca bir tane çıkarabildik. O da rengi, artık ne işe yarayacaksa rengi de. Yani dom-, yaban domuzu çıksaydı en azından daha iyiydi. Yavaş gidiyor ama daha güzel. Daha karizmatik gösteriyor. Kaç tane metin kesimi hiçbir fikrim yok. Zaten gördüğünüz de videoda bazen ikili bazen üçlü çıktı. Siz sadece videoda bir kere böyle yan yana iki tane kesimi gördünüz. Bir de buralarda üçlü metin vardı. Yani genellikle şu an herkes mavi ülkede metin arıyor. Ben işte burada kırmızı ülkede yani metin kesiyorum. Kesmeme rağmen hem berbat B K'lar çıkıyor hem de şey de çıkmıyor. Bu da çıkmıyor. Artık bunun ismini ben söylemiyorum zaten. Serti diyeyim kısacası. Ben Serti'yi de çıkaramıyorum. Çıkmıyor abi. O da bir tane çıkardım zaten şurada. O da zaten şöyle bir şey duruyordum. Mouse'u yarım saat almaya çalıştım anca. Neyse beyler, bırakacağız şu an kesmeyi. Şimdi nerede lan bu? B K çıkmış. Ne çıktı? Hafif adım. Ne diyeyim? Yakında bu arada art dokuz bir tane item alacağım bu çara. Süper efsunları var. Ama adam bir türlü cevap vermiyor. Zaten aldığım zaman büyük bir ihtimalle videoda da görürsünüz zaten. Efsunları manyak bir şey. Bir de kostüm yansıtmış. Cillop gibi olmuş ev şey, yani zırh. Yani onu almak istiyorum ama adam bir türlü cevap vermiyor diyebilirim. Kısacası bu çar alacağım tabii ki. Bu çarın da skill'lerini sıfırlayacağım. Öfkeye vereceğim. Ondan sonra artık şey yapacağım. Ee, hava kılıcı okuyacağım bunda. Şu hamle üçünü kesme kılıç çevirmeyi kaldıracağım. Ben keseceğim ama lazım olanlar kessin daha iyi. Tamam, bana da lazım ama şu anlık değil.
Sadece şu an stok yapıyorum. Belki bir gün lazım olur. Belki civciv biter. Onun gibi biraz zor biter ama neyse. Hadi bakalım. Tamam, Lonca X P verdiğimize göre artık ben şöyle bir ülkeye gideyim, B K'ları vereyim. Bu arada B K'ları göstereyim. Eğer merak eden varsa isimlerini tek tek söylemeyeceğim, direkt geçeceğim. Şöyle siz bakın, şu dördü hariç, şu dördü hariç, hava kılıcı dördü hariç. Videoyu durdurup bakabilirsiniz merak eden varsa. Anca bir tane hava kılıcı çıkmış. Bu kadar. Güzel şeyler kastık diye düşünüyorum. Şimdi şunların hepsini bir yan çare vereyim de. Çöl. Şimdi beyler yaklaşık birkaç saattir ben gene metin kestim. O Social'deki itemleri gene pazar çarımı verdim. Sonra girip gene metin kestim. Şu an saat bir gibi bir şey. Her neyse daha videoyu renderlayıp YouTube'a atacağım. Şimdi şu an toplam yirmi sekiz M gibi para olmuş. Büyük bir ihtimal hepsi satıldığı zaman elli iki M gibi para tutacak. Zaten bir de bunda iki M var. iki M'i de buna aktardım pot falan alacağım diye ama içeride başka bir şeyler varmış. Bunda da artı basma itemleri kasıyorum şunları. Bilerek kasıyorum tabii ki, belki lazım olur diye. Her neyse bugünlük bu kadar yeter. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle Metin iki Türk videoları istiyorsanız kesinlikle videomu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer bir yandan açıklamada sosyal medya hesaplarım mevcut ve Twitch'te Twitch kanalıma bir tane video attım. O video ise V S cezalı challenge videosu yaptım. Zaten kanalımda da vardı videosu. Olaylardan dolayı o videoyu silmek zorunda kaldım. O videoyu ise Twitch kanalıma yükledim. Merak eden varsa, izlemek isteyen varsa açıklamaya videonun linkini koyacağım veya da direkt açıklamada direkt kanalıma da bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bu arada Facebook sayfamı da beğenirseniz çok güzel olur. Sizleri seviyorum. Bay bay.